Kripto para ticaretini yasaklayan Çin hemen ardından madencilik havuzlarına baskı yaptı. Üstelik bir de Alibaba'da artık madencilik ürünlerini satmayacağını açıkladı. Gary Gensler yine kripto paraların regülasyonu hakkında konuştu. Ama bakın bakalım FOMC içerisinde neler oldu? Kurumsallar kripto para alımına devam ediyor. 6 hafta üst üste süren bakalım bu alımlar daha sonrasında buralarda dip yapabilecek mi? Evet, herkese merhabalar. Tarihlerimiz 28 Eylül, günlerden salı. Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Bu sabah baktığımızda risk iştahının biraz daha az, düne göre biraz daha sıkıntılı olduğunu, çekimsel olduğunu ama bir yandan da fiyatların belli bir yerden itibaren düşmediğini, yani dip yapma çabasında olduğunu görüyoruz. Bugün sizlere aslında birçok fazla haber getirdik. Ama bugünün bir başlığını atacak olursak etme bulma dünyası yayını desek doğru olur. Çünkü FOMC neler olmuş, Powell neler yapmış, hatta iki tane Fed başkanı spekülasyon ve hatta insider trading yaptıkları için istifa edeceklerini açıkladılar. Yani regülasyon beklerken regülasyonun göbeğinden gelen bu açıklamalar maalesef bizleri sevindirmedi diyebiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Kripto para bültenimize hoş geldiniz. Evet, bu sabahki Huobi ZONE yayınımıza başlarken her zaman olduğu gibi makrodan başlıyoruz. Bu sabahki Asya borsalarına baktığımızda durum birazcık karışık seyretse de açıkçası risk iştahı düne göre biraz daha nötr diyebiliriz. Ancak bu sabahki vadelere geçtiğimizde Çin her ne kadar artıda olsa da açılışlar öncesinde hem Amerika hem de Avrupa güne negatif başladı. Bugünkü ekonomik takvimde ise hem Lagarde'ın konuşması var hem de Powell'ın konuşması gelecek. Fed Başkanı Powell'ın biliyorsunuz ki 2 günlük bir toplantıda yapacağı konuşmaların bugün ilk günü olacak. Bakalım Powell ne konuşma yapacak? Ancak şunu söyleyebilirim. Powell'ın başı biraz bu aralar dertte diyebiliriz. Çünkü kamuoyundan önümüzdeki günlerde istifa et baskısı gelebilir. Dallas ve Boston Fed başkanları insider trading yüzünden istifa ettiklerini söylediler. Ve şunu da söylemek gerekirse burada geçen haftalarda yanılmıyorsam açıkladığımız bir haber vardı. Fed bir yandan belediye tahvillerini alırken bir yandan da buna karar veren veyahut da karar veren komiteye başkanlık eden Powell'ın da aynı şekilde kendi hesaplarına belediye tahvilleri aldığını konuşmuştuk. Yani nasıl bunu bilemez, nasıl fark edemez bilemiyorum. Ancak siz eğer bir yatırımcıysanız bu zaten bir takiptedir ayrı. Ancak Fed başkanıysanız yapmış olduğunuz yatırımların hepten takipte olduğunu veyahut da sizlerle alakalı ilişkili kişilerin hepten takipte olduğunu bilebilirsiniz. Nasıl böyle bir hata yaptılar bilmiyorum. Ancak regülasyonun göbeğinde böyle bir durum yaşanırken iki tane Fed başkanının, eyalet Fed başkanının istifa etmesinin ardından bakalım Powell ne yapacak bunu da göreceğiz. Bugünün ekonomik takviminde önemli bir veri bizler göremedik. Fakat ayın 30'unda Apricot güncellemesi gelecek. O da biliyorsunuz ki Avalanche'ı hepten ilgilendiren bir haber olacak. Şimdi geçiyoruz kripto para terminalimize. Bugün sizlerle biraz daha risk iştahının nötr olduğundan bahsetmiştik. Zaten pedallara baktığımızda biraz daha bearish, yani aşağı yönlü tarafta olduğunu görüyoruz. Ve ilk 20 coin içerisinde şu anda en kuvvetli Luna, ardından gelen %47'lik ben AVAX'ı görüyorum. Bunun dışında çok kuvvetli bir hareket yok. Atom'un da hemen 3. sırada olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam ediyoruz. En çok kazananlara baktığımızda Fantom, COTI ve AVAX'ın olduğunu görmekteyiz. Ve bugün trend negatif olanlarda ise biraz daha küçük altcoin'lerin olduğunu görüyoruz. Şimdi burada COTI'yi aklımızda bulunduralım. Dün de sizlere Tweet Talks, Huobi Tweet Talks'a katılmıştım akşam 9'da. Twitter üzerinden canlı yayınlandı. Podcast veyahut da Clubhouse kıvamındaydı. Hayatımdaki en çok kazançları COTI, ARK ve Qtum'dan yaptığımı söylemiştim. Bugün de COTI haberi görünce hemen bendeki o özel yerinden kaptım ve sizlere getirdim. Birazdan onları da göreceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Tabii bunları bir de grafikleştirmek gerekiyor. Bitcoin 42.100'lerde ki dün geldiğinde haber yaklaşık bir 41.000'leri tekrardan zorladı diyebiliriz. Ve devam ediyoruz. Dün görünen çift dip görüntüsü bugün üçlü dibe dönmeye başladı. Açıkçası burada en fazla dikkat ettiğimiz konu da Amerikan 10 yıllıklarının 1.50'ye çıkması oldu. Çünkü Amerikan 10 yıllıklarının çıkması bir yandan da ekstra bir getiri sağladığı için insanları güvenli limana çekebilir ve bu yandan hem altın ve hatta dolar tahvilleri burada hareketlenebilir. Fakat böyle bir hareketlilik yaşanırsa hisse senetleri ve kripto paralar satışları yiyebilirler. Bugün biraz daha dediğimiz gibi satıcılı bir seyir var. En çok kazananlarda Ripple, AVAX, Fantom ve Maker'ın olduğunu görüyorsunuz. Devam ediyoruz ve en çok kaybedenlerden bir tanesi de Huobi Token'da. O da dipten tepki vermeye başladı. Çin'in haberiyle alakalı olduğu için burası olabilecek en kötü haberi de aldı. Belki en kötü geride kaldı diyebiliriz. Bugünün risk iştahı 25'lerde. Geçen ay 72'lerde olan risk iştahı şu anda bunun 3'te 1'ine düşmüş durumda. 25'lere geldi. Bu da ne anlama geliyor? Şu anda piyasa halen de alım yapmak için çok da fazla cesaretli davranamıyor. Devam ediyoruz. Günün giriş çıkışlarında Bitcoin 197 milyonluk adet çıkmış bulunmakta. Ethereum 225 milyon adet çıkmış bulunmakta. Aynı şekilde Tether çıkışlarında olduğunu görüyoruz. Şimdi Burada bir haber geldi dün. O da neydi? Alibaba kendi, yani önümüzdeki aydan itibaren artık 8 Kasım'dan, 8 Ekim'den itibaren artık madencilik ekipmanları satmayacağını, böyle bir belki göremezsiniz, okuyamazsınız diye şöyle büyütmek istiyorum, bir açıklamayla duyurdu. Bundan sonra artık kripto madencilik ürünlerini satmayacağını söyledi. Burada zaten görüyorsunuz açık ve net bir şekilde Çinli firmada çalışınca böyle oluyor. Bundan sonra Huobi Zone'ları Çince çekeceğim diye başlıyormuşum ben. Devam ediyoruz. Özür dilerim bu espri için. Devam ediyoruz. SEC Başkanı Gary Gensler'ın bir açıklaması vardı. Kriptolar eğer regülasyonsuz kalırsa bu da piyasanın iyi bitmeyeceği anlamına geliyor dedi. Açıkçası regülasyona karşı değiliz. Hatta bunu çok fazla destekliyoruz ama regülasyon olan piyasanın, hatta regülasyonu koyan piyasanın başındaki isimlerin de neden istifa ettiğini de burada görüyoruz. O yüzden Gary Gensler bir yandan regülasyon konuşurken bunlar sanki artık biraz iyi niyetten değil, piyasanın FUD haberleri gibi gelmeye başladı desek çok da yanlış olmaz. Şimdi kripto paralarda kurumsal yatırımcıların 6 hafta üst üste boyunca giriş yaptığını görüyoruz. O da nereden? CoinShares'in raporundan. Özellikle bütün kriptolarda, yani CoinShares'in listelediği bütün kriptolarda girişin olduğunu söylüyoruz. Bitcoin'de en fazla giriş var. 50.2 milyon Bitcoin, 28.9 milyonluk bir Ethereum var ve toplamda Solana'da 3.9 milyon dolar, Cardano 2.6, Polkadot ise 2.4 milyon dolarlık girişe sahip olarak toplamda bu hafta 94,5 milyon dolarlık bir kurumsal girişin olduğunu görüyoruz. Ve diğer tarafta artık dedi ki Grayscale CEO'su, bu artık bir düzenleme olmaktan çıktı. Siz artık yatırımcıların haklarını engelliyorsunuz. SEC yapmış oldukları bütün ETF başvurularının kapıda beklediğini söyleyerek tekrardan bunu hatırlattı. Ve sizler dedi ki yatırımcının kendi portföylerine, kendi yatırım araçlarını seçmelerine izin vermiyorsunuz dedi. Ve devam ediyoruz. Şöyle bir baktığımızda iş gücünde olan Amerikalıların %65'i Ethereum, Dogecoin ve Bitcoin almaya talepkar olduklarını söyleyebiliriz. Bu da ne kadar yayıldığının bir göstergesi. Ancak toplam nüfus içerisinde 3'te 1 desek buna. Dolayısıyla çalışan nüfusun şu anda kripto paraları alım satımında çok daha önce olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geliyoruz COTI'ye. COTI'nin benim hayatımda gerçekten özel bir yeri vardır. Ve ne oldu? Şu anda Cardano'nun altyapısında ilk DeFi veyahut da ilk sabit parayı çıkarma görevi verildi. Djed olacak ismi. Bakalım ne zaman çıkacak bilemiyorum ama şu anda stablecoin Cardano blok zinciri türünde ilk örneği olacak. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla COTI bu haberi aldı.
Cardano zaten bu haberden yararlanacak ancak biraz daha zamanı var. Çünkü Cardano şu anda ADA yani burada %5.67 düşerken COTI'nin %17 arttığını görüyoruz. O yüzden çok önemli bir durum. Ben Cardano için olumsuz bir durumun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden COTI için iyi bir haber, hem de COTI'nin bilinirliği ve tanınırlığı için de iyi bir haber olacağını düşünüyoruz. Ve devam ediyoruz. Ontology Ethereum sanal makinesi testnetini başlattı. Biliyorsunuz ki Ontology hız, güvenlik ve gizliliğe önem veriyor. Yine Web 3.0 kimliği ve veri çözümü merkezi olmayan güvenlik açıklarını ve tehditleri kapatacak bir program geliştireceğini söyledi. O yüzden Ontology açısından da olumlu bir haber diyebiliriz. Şimdi dün bir açıkçası bizim dikkatimizi çeken bir durum oldu. Buna ben biraz da balina difüzyon oranı diyorum. Balina oranlarında çok ciddi bir artış gerçekleşti ve şu anda balina oran rasyosu 0.5'e çıktı. Neredeydi? 0.36'daydı. Ve bir yandan balinaların girdiğini anlık olarak söyleyebiliriz. Bu bir yandan korkutucu olabilir ancak bir yandan da taşınan coinleri düşünürsek Çin'den belki de onunla ilişkili olabilir. Fakat şu anda bütün cüzdanlarda, büyük cüzdanlarda artışın olduğunu görüyoruz. Hatta küçük cüzdanlarda dahi artış var. 10.000 ve binlik cüzdanlarda artış olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu normalde iyi bir haber ancak şu anda taşınmalar sürdüğü için Çin'den acaba bununla alakası var mı? Biraz bununla emin olmak için birkaç günün daha geçmesi gerekiyor. Ve devam ediyoruz. Şu anda Bitcoin'in daha doğrusu tüm Bitcoin'i borsalardaki tüm stablecoin'leri böldüğümüzde burada biz Bitcoin stablecoin rasyosu alıyoruz. Bu artık hepten diplere gelmiş bulunmakta. Halbuki stablecoin'lerin de rezervdeki miktarının arttığını veyahut da en azından USDC'nin arttığını söyleyebiliriz. Şu anda özellikle Coinbase sadece Amerika bazlı bir borsa olduğu için diğer geri kalan Çinli borsaların paralarının şu anda çekildiğini söyleyebiliriz. O yüzden taşınmada özellikle stablecoin rasyosu her ne kadar diplerde olsa da şu anda dünyada bir taşıma var. Ve bu taşıma bittikten sonra buraların tekrardan dip yapacağını düşünüyoruz. Özellikle bazı noktalar var ki bu noktalar geçmeden ne diyoruz? İşte Bitcoin almayın, Ethereum almayın diyoruz. Ve devam ediyorum. Bir taraftan Çin dışındaki borsaların coinleri veya tokenları, özür diliyorum, hareketlilik sürdürse de bir yandan da merkezi olmayan borsaların hareketlendiğini, bunlara ilişkin tokenların da arttığını gördük. Biliyorsunuz ki DYDX geçtiğimiz haftalarda yeni listeleme yaptı ve Buradaki merkezi olmayan borsadır teknolojisi projesi ve fonlama oranında çok ciddi bir artış var. Buraya gelene kadar Bitcoin, Ethereum, Sol, Ripple, ADA, DOT, AVAX, Doge hepsini inceledim. Ama tek artan konunun, tek artan fonlama oranının DYDX olduğunu gördüm. Bir de Tezos'a bakmak lazım. Tezos da yine çok olumsuz bir durumda değil ama diğerlerine göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. En azından artıda bir fonlama oranı var. Bitcoin'in fonlama oranı yine ufak ufak artmaya başladı. Ancak hacimin olmadığını görüyoruz. Hacim bir artı ileri iki adım geri şeklinde devam ediyor. Ve devam etmek gerekirse Bitcoin tabii gelen bu madencilik yasağı ve ekipmanları yasağı haberinin ardından tekrardan 41 binlere doğru yöneldi. Ancak 41 bin ve 39 binleri doğal bir destek haline getirdik. O yüzden şu anda Bitcoin'in bu doğal desteğin üzerinde kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Varsa pozisyonlarınız 39 binin altı her türlü stop loss'tur. Ancak şuradaki kanalın öncesinde 49 binlerdeydi. Daha sonrasında 47 bine geldi. 44 binlerde bulunuyor. Fakat yine de tekrarlamak gerekirse 47.500 daha öncesinde kırdığı noktaydı. 47.500 kırılmadan Bitcoin açısından yeni pozisyon alımlarını önermemekteyiz. 39.000 eğer aşağı sarkıtılmaya başlarsa artık burada bir şeyleri stoplamanın vakti gelmiştir diyebiliriz. Dün Ethereum şöyle göstermek gerekirse çok tam hareketlilik yapacakken ne yaptı burada? Tam da boyun çizgisine 3156 dolar seviyesini yukarı yönlü kıramadı. Kıramadığı için de geri geldi. Burada teknik olarak değil ama burayı kıramazsa teknik açıdan buralara zayıflayacağını zaten söylemiştik. Gerileme teknik bakımdan mı? Hayır. Şimdi ne yaptı burada? Bakın pushback yaptı. Eğer 2896 tutunursa eski kırdığı trendin desteği haline getirecek ve burası toparlanarak tekrardan yükselmeye başlayacak. O yüzden 2896 destektir. Buranın aşağı stop loss olmak şeklinde Ethereum buralardan değerlendirilebilir. Boyun çizgisi de %8. Kırdığı noktayı da %14'lük bir mesafesi bulunuyor. Dün sizlerle Algo hakkında Algo'ya kilitlenen, burada kilitlenen miktardan bahsetmiştik. Dolayısıyla Algo'nun şu anda kuvvetli olduğunu söylemiştik. Dünkü satışlarda belki de en kuvvetli kalan Algo'ydu ve şu anda Algo'nun ufak da olsa bir trendi var. Bu trend de yaklaşık 1.61'lerden geçiyor. 1.61, 1.82 şeklinde doğal bir alanımız var. Bu 4 saatlikteki görünüm. Fakat şunu da söylemek gerekirse şuradaki biraz dark cloud cover'a benzeyen durum çok hoşumuza gitmedi. O yüzden varsa elinizde 1.66 destek kalsın, stop kalsın. Ama şu anda 1.60'da yukarı yönlü kırıp 1.82 geçmediği müddetçe tam anlamıyla algo alın diyemem. Fakat en güçlü kalan coinlerden bir tanesi oldu. AVAX'a geçtiğimizde ayın 30'unda Apricot güncellemesinden olduğunu bahsetmiştim. Şu anda günlük periyotta AVAX üst bandına takılmış ve gidiyor şeklinde hareketlerini sürdürüyor. Biraz hacim düştü ve satıcılı da hacim geldi. Bunu da kabul edebiliriz. 64 dolarda bulunan bir desteği var. Ancak şunu da söylemek gerekirse olası bir düzeltmede AVAX'ın bayağı fazla yeri var. O yüzden 63 doların aşağısı muhakkak burada destek stop loss olmalı. Dün YouTube yorumlarında sormuşsunuz. Polkadot'tan bahsetmek isterim ki dün Polkadot'u da aslında açıklamıştık. İzlemeyenler ortaya çıktı. Ancak DOT'a baktığımızda bu da aynı şekilde algo gibi trendine tutunmaya devam ediyor. Ancak halen de osilatörlerdeki aşağı yönlü trend azalmış değil. O yüzden DOT için şu anda 26.60'ın aşağısı stoptur kesinlikle. Fakat şunu da söylemek gerekirse burası dönerse felaket bir obo olacaktır. Ne kadarlık bir düşüşten bahsedebiliriz? %30'luk bir düşüşten bahsedebiliriz. Bu da 26'nın aşağısındaki Polkadot için 18 dolarlara gelmesi anlamına geliyor. Şu anda osilatörler her ne kadar aşırı satıma gelmiş toparlanma isteğinde olsalar da buradaki oboya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki obo aynı zamanda RSI'dan, %R'dan veyahut da stokastikten de onaylanıyor. Şimdi geliyoruz ZKS'ye. ZKS'yi biz evet önermiştik. Fakat ardından gelen Çin haberiyle birlikte ZKS sadece Huobi'de listelendiği için büyük bir düşüş yaşadı. Aynı zamanda Huobi Token gibi düşündüğümüzde en kötüsünün geride kaldığını düşündüğümüzde burası kendisine bir hareketlenme alanı yaratmaya başladı. Ve bir sıkışmaya giderse buradaki 43.50'ler hareketlenme yerimiz olacak. Diğer taraftan da ZKS Bitcoin'e bakmak lazım. Çünkü Bitcoin özellikle 41 binlerdeyken burada yapacağınız bir Bitcoin alışverişi aynı zamanda 41 binden Bitcoin almanıza yarayacaktır. Ne yapacak burası? 11.22 satsı kırması halinde burası üçgenin yüksek kenarı kadar %15'lik Bitcoin bazında bir getirisi olacak. Olur da Bitcoin'in üstüne %3, %4 koyarsa ZKS'yi toplayabiliriz. Ancak burası gerçekten bir Çin'den kaynaklanan bir düşüştü. Burayı bilebileceğimiz bir durum yoktu. O yüzden her zaman bu zamana kadar gittiğimiz her coin'de buranın aşağı stop loss diyoruz. Ancak stop loss koyamadıysanız burası en azından kötüyü atlattı. En düşük seviyelerinde bulunuyor. O yüzden bakacaksanız da Bitcoin bazında yeni alımlarla dilerseniz besleyebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Tekrardan özür diliyorum kötü esprim için. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlı bir salı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.